Hepinize merhaba arkadaşlar.
Selamünaleyküm.
Ben Ferhat abime yardım ediyorum. Bu da bana yardım ediyor. Yeni yeni yetişiyor. Böyle yapalım.
Hoş geldiniz de. Burası da bizim evdeki kuşlar.
Yes, sen yine geldin mi? Aynen geldim. <laughs>
Arkadaşlar şimdi bahçeyi her zaman görüyordunuz. Çoğu arkadaşımız tabii evin üstünü merak ediyor. Evin üstündeki kuşlarımızdan da şimdi bugün bir sirkülasyon göstereceğiz size. Şöyle bir durum var. Biraz dağınız, kusura bakmayın. Ömerciğim al yakışıklıyı. Ben gezdireyim.
Bir dakika. Sen al abi şeyi.
Al yakışıklıyı. Hop.
Hop aldım. Babasını bırakmıyor, babasını bırakmıyor.
Hoppa. Hadi gel.
Gel, gel bana.
Heh.
Tamam baba gitti.
Evet arkadaşlar.
Video çeksin.
Hadi gel buradan girelim. Arkadaşlar diyelim mi oğlum? Birinci kümesimize girelim mi? Gelmeden önce şuradaki güzellikleri bir gezelim.
Gel mama verelim.
Burada şöyle gösterelim arkadaşlar. Bir grup güzellik burada var. Yemleri önünde, suları önünde. Bakın burada şöyle bir takım cimperi var. Ondan sonra Urfa gülleri var. Sonra lark postalarımız var. Şöyle larkları bir göstereyim. Arkadaşlar biraz sayıca biraz fazla var bunlar. Şöyle gösterelim. Burada da civcivlerimiz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Civcivlerden bir tanesi doğuştan engelli arkadaşlar. Şöyle. Hop. Bu lark postlardan arkadaşlar sahiplenmek isteyen varsa ulaşabilir. Dev gibiler. Bakın zaten görebilirsiniz, yakından göstereyim.
Tamam kucağıma.
Pasları falan çok güzel.
Gidelim gidelim. Şuraya gidelim.
Böyle Danimarka postası var. Denmark. Hop. Bir tane kardeşimiz yumurtada yatıyor. Bu birinci kümesimizdi. Evet kuşlar var. Hadi gel, gel gösterelim oğlum kuşları. Hadi gel gösterelim. Gel gel gel.
Gel gel. Gel amcam.
Burada ikinci kümesimiz var. Şöyle. Evet. Burada helmetlar var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Sonra Danimarka postaları var. Kınalı cimperi var.
Abi bak Yağız yabanileri yemledi bak.
Oğlum kovalıyor mu?
Yem at diye. <laughs>
Hepsinden öte arkadaşlar. Bizim kuşlarımız burada doyuyor. Allah'ın izniyle. Oğlum bunlara gene yem attı. Bolca.
Kümese giremediklerini biliyor. Kümese giremiyor kendisi. Gidiyor dışarıdakilere yem atıyor.
Arkadaşlar içlerinde bir tane paralı bango var. Onun şöyle göstereyim. Gel oğlum. Anne babasını sahiplendirmiştim. Tek yavru kalınca yozların yanındaki yavruların yanına sürdüm onu. Yaz yapma, gel oğlum. Gel oğlum.
Geleceğin seyisi bak. Bak nasıl kuşa var. Sopa sallıyor, görüyor musun?
Bango da geldi. Heh.
Baba.
Efendim babam. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Paralı bango. Bu bizim yabaniler büyüttü bunu. Alıştı, hiç ellemiyorum. Dışarıda geziyor. Burayı yabanilere verdim arkadaşlar. Burada sadece onların yavruları var.
Dışarıda şey var. Hava yeri var, oradan geliyor.
Şöyle gösterelim. Çok çok kaliteli Alman demkeşler var arkadaşlar.
Gel yaz. Yaz gel. Yaz.
Hepsi birbirinden güzel.
Tamam mı?
Japon bango yemeği içindeki. Kanat balonlar var. Oğlum, oğlum sopayla girme ama gel.
Gel ver onu bana. Gel.
Şöyle Nürnberg postalar var arkadaşlar. Kanat kapaklı postalar.
Gel bana ver.
Kariyerler var dev gibi. Şöyle balonları göstereyim. Kanat balonlar. Burada Japon bangolar var arkadaşlar. Minik.
Baba.
Efendim babacığım.
Baba.
Efendim babacığım. Şöyle gösterelim.
Baba. Baba.
Efendim babacığım.
Kaço.
Dur bırak bana. Bırak. Burası da dediğim gibi bir kümesimiz. Gel.
Gel abi.
Arkadaşlar şöyle göstereyim. Burada sırtı kızıl var. Ondan sonra kara nakışlı var. Evet, kara nakışlı var. Kara nakışlının işlemelisi var. <coughs> Kapat. Bu arkadaşlar bugün Bodrum'a gidecek. Bunları sahiplendirdik. Şöyle gösterelim. Bunlar da dahilinde. Ömer bak suluk arıyordun ya. Suluğun biri köşede.
Hı hı, gördüm onu.
Kuşlar alınca bir tanesi sırtı kızıl, iki tanesi bu şekilde. Bu arada arkadaşlar size bir tüyo vereyim. Sırtı kızılları böyle kırmızıları karalarla çalışırsanız sırtı kızıl gelecektir. Sırtı kızıl bence çalışma kuşu arkadaşlar. Burada bu arkadaşların devamı var arkadaşlar.
Şöyle gösterelim. Hepsi birbirinden güzel. Bunlar Bodrum'a gidecek arkadaşlar bugün. Yolcular. Bu şekilde gözleri alıyoruz arkadaşlar. Yeni yeni gelen her kuşumuz gözlerde. Bu kara nakışları talep eden olursa sahiplendireceğim arkadaşlar. 5 adet var. Oğlum dur. Aman burası kaçar oğlum bak. Bir çift hazır eş. Şöyle göstereyim. Göstereyim. Bunlar çok kaliteli arkadaşlar. Değerli Emin Sürer abimin kuşlarından. Bir takım gümüş kuyruk kara var. Yavru bunlar. Bunlar da sahiplendirmeye açık.
Anlatıyor. Aynısını anlatıyor.
Burada bir takım ispir posta. Bir tane yavruları var. Kara macar var. Bir takım sepet kuyruk var. Arkadaşlar.
Öyle mi?
Burada arkadaşlar şöyle çok güzel. Dur oğlum sakın ha. Ömer hareket etmesin. Burada balina, duble kara kuyruk. Dur oğlum. Bangolar var. Bir takım kaplama var. Oğlum yavaş, oğlum yavaş. Ömer sen böyle mi sahip çıkıyorsun? Arkadaşlar bu kara kuyruk bangoların tamamı sahiplendirilecek. Balinalar var. Balinalar sahiplendirilecek. Gel oğlum gel. Sonra arkadaşlar burada yine bir takım Urfa güllüsü var arkadaşlar. Hazır eş bunlar. Duble kırmızı kuyruk. Bunlar da sahiplendirilecek. İkisi de tüyde. Burada arkadaşlar bakıcı var. 3, 6, 8, 4 takım. Bunları da böyle toplu sahiplendireceğim arkadaşlar. Talep eden olursa yardımcı olurum. Hatta postalardan bir tanesinin rengi çok güzel arkadaşlar. Önünde duran beyaz. Şöyle bir yan dönsün. Göğsü mor. Bunlar da böyle 4 takım. Talep eden olursa 4 takım. 400 puan arkadaşlar bunlar. Hazır videoyu çekerken yabanilerimiz alışık arkadaşlar. Onları da gösterdik. Burada şöyle göstereyim. Cimperi var arkadaşlar şöyle 3 adet. Bir çifti yuva kardeşi, bir tanesi tek. Sonra şöyle sarı kuyruklardan gelme bir takım rosto var. Cimperi'den bir tane daha var arkada. Şey bu. Ömer. Ananı sikeyim.
Evet arkadaşlar, iki tane fire verdik. Şöyle bir tanesi şurada. Gösterelim. Arada bir böyle oluyor. Bir tane de cimperi var havada arkadaşlar. Göstereceğiz derken kaçırdık. Ama giden bizden değil. Ömer Beyciğim uzakmış bize. Ben arkamda zannediyorum. Böyle arkadaşlar çok kaliteli kuşların yavruları Nürnberg postalar. Ateş abinin kendi damızlıklarının yavruları arkadaşlar. Bunlar artık eş tutacak vaziyette hepsi. Şöyle gösterelim. Hepsi birinci kalite. Kınaları çok iyi. 10 adet var arkadaşlar. Talep edene bunlardan da sahiplendirebilirim. İşlemeleri falan çok güzel. Böyle bir tane yemlik ayarla bunu. Burada baştan kara, baştan kırmızı ve arkadaşlar bunlar harici baştan sarılarımız da var. Bunlar da sahiplendirmeye açık arkadaşlar. Hepsi bir kümes kuşları. Bitti sanmayın. Şöyle balinalarımız var arkadaşlar. Ha. Bir takım da kaplama var içlerinde. Sonra şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada bunlar hazır eş. Buradakiler de eş eş arkadaşlar. Anne baba 4 yavrusu. Bir tanesinin tek kanadında beyazı var arkadaşlar. Başka hata yok. Kuşların kesmeleri falan çok güzel. Şöyle göründüğü gibi. Kuşlarda. Bunlar da sahiplendirmeye açık. Tabi hakkı verilirse veririm arkadaşlar. Yoksa damızlık bunlar. Burada cimperiler var arkadaşlar. Şöyle bunlar yavru. 4 tane beyaz kanat. 2 tane kara kanat cimperi var. Bitti mi? Tabi bitmedi. Şurayı bir kontrol edelim.
Şeyde Ferhat abi, şu karşıdaki çatıda.
Üste bir yem atarsın.
Sağdaki çatıda. Yem atacağım şimdi.
Şansa gelirse gelir. He, botoşhaneleri göstermedik. Dur. Burada böyle çift tepe botoşhane yavrular var. 4 adet. Roman taklacısı arkadaşlar bunlar. Hepsi çift tepe. Hepsi kaliteli, güzel. Bunlar da sahiplendirmeye açık arkadaşlar. Burada yine Ardioza postalar var. 4 adet.
Bunları Bursa'da değerli bir abimiz var. Ona sunacağım. Benden istemişti. Acelesi yok derse şimdilik duracak. Burada bir takım long face var arkadaşlar. Erkek Arap, dişi çikolata. Bunlar da hazır takım. Sahiplendirmeye açık yine. Beyaz gözler. Asıl serüvene gelelim. Burası arkadaşlar yabanilere tesis ettiğim. Dışarıdan açık. Böyle göstereyim. Yabanilerin mekanı. Buranın da kapısını kapatalım. Yağız Alp biraz talan etti. Burada salmalığımız vardı. Salmalığı restoraya aldık. Yeni toparlıyoruz. Şimdi burada arkadaşlar şöyle göstereyim. Çok şöyle yavaş yavaş göstereceğim. Cimperiler var arkadaşlar. Rahibe, Helmet. Şöyle büyüyen yavrulardan. Sonra long face var arkadaşlar. Dişi. Mavi dişi. Çok güzel. Sonra dev gibi bir tane beyaz var arkadaşlar. Long face. Baska bangolar var. Şöyle göstereyim. Işık biraz etki yapıyor. Omski, Volski, her şeyden mevcut arkadaşlar burada. Sakallı kara kuyruklar var. Kırlangıç var. Rahibelerin bir kısmı burada. Bir kısmı da burada arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bunlar hazır eş anne babaları. Miskenümber postalar var arkadaşlar bir takım. Şu long face'leri özellikle görmenizi isterim arkadaşlar. Şöyle bir sunayım. Kırmızı beyaz erkek arkadaşlar. Kırmızı dişi. Kırmızı da dev gibi arkadaşlar. Şöyle hop. Gümüş Rostov dişiler var. 3 adet mavi long face dişi var. Sakallı kara kuyruklar. Rostovlar, Macar. Burası biraz karışık arkadaşlar. Yorum, beğeni kısmı sizde arkadaşlar. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Hepinize hobi konusunda bereketli bir sezon diliyorum arkadaşlar. Yorum, beğeni eksik etmeyin.